Öncelikle merhaba arkadaşlar. Oyun haftası 364 hüsranlarını ve oyun haftası 365 kadrolarını göstereceğim bir video olacak. <laughs> Oyun haftası 364'te yani hiçbir şey yapamadık. Ödüle en yaklaşan kadro Cap 270 oldu limited kısmında. Yani aslında fena olmayan performanslar vardı ama işte kaleci Gökhan Akkan'ın 32 puanla bitirmesi, yani 32 puanla bitirmesi, onun yanında Belhanda'nın yedek başlaması, maça sonradan girip skor yapamaması, işte Kevin Rodriguez'in düşük puan ortalamasını kendi ortalamasının altında bitirmesi, Alisson ve Pape Ndiaye'nin performanslarını gölgede bıraktı ve maalesef burada ödül alamadık. Bunun akabinde en çok ödüle yaklaştığımız Cap 240 oldu. Threshold'u 3.5 puanla kaptırmış olduk. Daha fazla da anlatabilecek bir şey yok açıkçası. Ya Beşiktaş olmayınca, yani bir önceki videoda da söylediğim gibi Beşiktaş olmayınca maalesef kadrom zayıf oluyor. O yüzden geçiyoruz Beşiktaşlı Game Week'imize. Oyun haftası kaçtı? Tekrar bakayım. Oyun haftası 365 kadrolarına geçiyorum. MLS kısmına birkaç takviye yaptım. Kalecim olmadığı için MLS Pro'ya biraz daha önem veriyorum. Godoy zaten ödül olarak bana gelmişti. Bir önceki videoda göstermiştim. Onun yanına Marcelo Silva ve Miguel Navarro'yu ekledim. Asprilla da zaten vardı. Zaten son zamanlarda formda Asprilla, hatta Rovaş'ta golü atmıştı bir tane son maçta sanırım. Yani fena olmayan bir kadro bence MLS Pro için. Şansımız yaver giderse neden olmasın. 200 ödül geliyor ama en azından burada da şansımı denemek açısından 2-3 takviye yaptım. Şampiyon Amerika'da elimdeki kartlardan doldurdum açıkçası. Hatta yedek kalecimiz var orada. Cap 240 Rare için Mert Günok, Raşit Ghezzal, Cenk Tosun, Romain Sayıs, Beşiktaş dörtlemesi yaptım. Bu hafta Ümraniyespor'la oynuyor Beşiktaş ve gol yemeyip Raşit Ghezzal'ın MVP olup Cenk Tosun'un gol attığı bir maç bekliyorum. Apindango'ya da ortalama üstünde bir puanla bitirirse Antalyaspor karşısında neden bir güzel bir kart ödülü olmasın diyorum. Threshold'u zaten düşünmüyorum. Oraya geçtik. Tabii ki Threshold gelecek. Kart ödülünü de alalım bu hafta artık deyip rakip Avrupa Rare'e geçiyorum. Rakip Avrupa için yedek kaleci olan Marco Canellar'ı seçtim. Bu hafta nedense Valentin Rosier'in oynama ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüm ve onu burada kullandım. Yanına Fredrik Ulvestad, Mustafa Yatabare ve Alexander Maxim'i de kaptan yaparak geçtim. Maxim muhtemelen yedek başlayacak maça ama yine de sonradan bir katkı bekliyorum. Ya zaten Maxim'i beklemekle geçecek herhalde önümüzdeki gamingler. Bakalım. Neyse. Bu konuya çok fazla <laughs> değinmeyeceğim. All-Star Nadir için, Rare için Simon Moore yine yedek kaleci olan Oyuncumuz Onur Bulut bu hafta bence yedek başlayacak ama yine de burada tercih ettim. Çünkü çok fazla kullanabileceğim defans kartı yok bu Game Week'te. Onun akabinde Sabah Lobjanidze'yi kaptan olarak tercih ettim. Geçen hafta gol atmıştı ve bu hafta da 11'de başlayacağını düşünüyorum. Ahmet Musa yedekten bazen giriyor, bazen girmiyor. Herhangi bir gol katkısı veremiyor ama kadroda çok fazla forvet kartım yoktu ve onu burada tercih etmek istedim. Zaten riskli bir kadro oldu burası. Ve yedek başlayan her hafta Robert Muric Konyaspor'dan. Yani beğendiğim bir oyuncu ama maalesef Konyaspor'da tutunamadı şimdiye kadar. Umarım önümüzdeki süreçlerde tutunur. Cap 270 Limited için yine iddialı olan bir kadro kurdum. Cap 240 Rare'de olduğu gibi yine Mert Günok, Romain Sayıs, Rachid Ghezzal ve Cenk Tosun dörtlü ömelisini burada kullandım. Kaptanı Rachid Ghezzal olarak seçtim ve bu hafta İstanbulspor karşısındaki Fenerbahçe'nin stoperi Attila Szalai'yi de tamamlayıp gerçekten fena olmayan bir Cap 270 Limited kadrosu oluşturmuş olduk. Bu hafta Cenk Tosun'un da oynamasını bekliyorum. Sakatlıktan dönmüş ve hoca eğer oynamasını isterse Ümraniyespor maçında oynayacak gibi gözüküyor. O yüzden onu seçtim. Her iki kadroda da diyeyim, devam edeyim. Burada All-Star Nadir Pro yine elimde arta kalan kartlardan oluşturduğum bir kadro. Rakip Avrupa Nadir Pro yine aynı şekilde bu hafta Ankaragücü bay geçiyor. Onu da söylemiş olayım. All-Star sınırlı için, All-Star Limited için Mert Günok, Kevin Rodriguez, Yunus Belhanda, Gedson Kyeremeh ve Bünyamin Balcı'yı kullandım. Yani Adana Demir Kayseri'yle oynuyor. Açıkçası bence çok da kolay bir maç olmayacak. Kayserispor her ne kadar son haftalarda kötü performans verse de o kadar kolay bir maç olacağını beklemiyorum. En azından Adana'nın clean sheet'te geçeceğini beklemiyorum. Gollü bir maç olabilir. Kevin Rodriguez yani güzel all-round puanı alabilen bir bek oyuncusu. Ofans katkısı da var. Belki gol atabilir. Belhanda yine aynı şekilde bu hafta Pap Ndiaye cezalı olduğu için geçen hafta oynamadı ama bu hafta oynamasını bekliyorum. O yüzden onu burada kaptan olarak kullandım. Godson Kyeremeh de geçen hafta sonradan girip golünü atmıştı. Bu hafta 11 başlamasını bekliyorum. Bünyamin Balcı da geçen hafta ortalama bir puanla bitirmişti ama bu hafta Sivasspor karşısında güzel all-rounder almasını bekliyorum deyip Cap 240 kadrosuna geçiyorum Limited kısmında. Burada yine Mert Günok ve Romain Sayıs ikilisiyle başladım. Yusuf Ndiaye, Thiago Alcantara ve Josel Andri ile tamamladım. Yani biraz karışık kadro oldu. Alcantara son iki haftadır sakatlıktan döndükten sonra yedekten giriyor. Ama yine de bu hafta 11 başlama ihtimalini düşünerek koymak istedim. Ndiaye de açıkçası biraz sıkıntılı. Yani bir hafta Avrupa'da oynuyor, ligde bazen oynamıyor. Bir sıkıntılı durumlar ama yine de Cap 240'da biraz fantezi aramak istedim. Riskli tercihlerde bulundum. Bakalım.
Rakip Avrupa sınırlı limited kısmı içinde Konyaspor stack yaptım. Neden yaptım, niçin yaptım bilmiyorum ama Kasımpaşa karşısında Konyaspor'u stack'ini denemek istedim. İbrahim Şehiç, Francisco Calvo, Alejandro Pozuelo'yu kaptan olarak tercih ettim. Mahir Emreli ve Ahmet Oğuz'la da kadroyu tamamladım. Yani düşeş bir kadro ama Konyaspor'un golsüz bir galibiyetiyle neden olmasın, Pozuelo ve Mahir Emre'nin skor katkısıyla olabilir. Son haftada bu arada Mahir Emre güzel bir gol atmıştı bir önceki hafta. Super Rare Kickoff içinde yine elimdeki yedek olan Wayne Hennessy'yi kullandım. Yanına elimdeki tek kullanılabilir Super Rare kart olan Valentin Rosier'i kaptan olarak tercih ettim. Emrah Başsan, Clinton N'Jie ve Fredrik Ulvestad'la kadroyu tamamlamış oldum. Yani denedik şansımızı. All-Star Nadir Pro için yine tamam. Sanırım bitti. Bug olduğu için aynı kadroyu tekrar gösteriyor. Öyle mi? Bakayım, evet. Şu kadroyu tekrar gösteriyor. Cap 220 Rare için devam edeyim. Ferhat Kaplan'ın son dakikalarda 4,5 dolar civarından alınca U23 kadroma koymadığım Bilal Beyazıt normalde buradaydı. Onunla yer değiştirdim. Forvet'te de Mustafa Yatabare vardı Forvet'te. Onu da Gavranovic'le değiştirmiş oldum. Ferhat Kaplan, Romain Saiss, Bernard Mensah, Gavranovic ve Francisco Calvo olarak Cap 220 Rare'ı denedim. Açıkçası Gavranovic'in performansına göre değişebilir ama yine bence fena olmayan bir kadro oldu Cap 220 Rare için. Şansımızı denedik. Mensah ve Gavranovic'in güzel asist golüyle birlikte fena olmayan bir ödül yine alabiliriz diye düşünüyorum. Cap 220 Rare'da şansımız yaver gidiyor. Legend Challenge'da yine Mert Günok'u tercih ettim. 4 tane limited kartı oldu. Artık her yere Mert Günok sıkıştırmaya <laughs> çalışıyorum olabildiğince. Yanına yine bana ödül olarak gelen bu hafta Brooks'u tercih ettim Hoffenheim'dan. Legend kart olarak Michel Platini, Santrfor olarak Diego Costa ve yanına da Levent Mercan'la tandemleyip Legends Challenge'da da şansımı deneme kadrosu oluşturdum. Limited 220 için de kalede Loris'i tercih ettim. Yanına Calvo, Mensah ikilisini kullandım. Burada olduğu gibi. Lucas Cavallini santrfor olarak kullandım. Forvet kartı olarak kullandım. Yanına da Alexandro Maxim'le tamamladım. Yani Maxim'i burada kullanmak istedim. Şansımı denemek istedim. Sonradan katkı yapabilme ihtimaline karşın. U23 biraz bilmiyorum, zayıf oldu gibi geldi bana. Yani Bilal Beyazıt'ı kullandım. Bu arada geçen hafta kartını satmıştım 42 dolar civarından. Bu hafta 22 dolara mı? Sanırım o civarlarda bir şey almıştım. Hatta bakalım.
Ama öyle bakamayız. Şöyle bakalım. Hatırlamıyorum. 22 idi sanırım ama. Aynen. 21,5 dolar civarından almışım. Geçen hafta 42'ye satıp sonraki Game Week neredeyse 20 dolar altından almış oldum Bilal Beyazıt'ı. Yanına da Ryan Bania. Gedson'u burada kaptan olarak tercih ettim ama 11 başlamasını beklemiyorum açıkçası. Yine de sonradan girse de all-round katkısı veya skor katkısını düşünerek burada onu kullandım. Hatta kaptan da yaptım. Tamamen hissiyattı benimkisi. Normalde Gedson'u kullanmayacaktım ama son anda bir karar değiştirip hatta kaptan olarak tercih ettim. Yanına Münir Şuire'yi forvet kartı olarak ve Kartal Kayra Yılmaz'ı da tamamlamış oldum kadroyu. Cap 270 Rare için yine Wayne Hennessey'yi yedek kaleci olarak kullandım. Fran Gamez, Gradel, Geraldo ve Arthur Masuaku'yu da kaptan olarak tercih ettim. Yani açıkçası Geraldo mecburen koydum Beşiktaş karşısında, bilmiyorum. Gerçi all-round potansiyeli de iyi bir oyuncu. All-round potansiyeli iyi olduğu için all-round yapması yeterli. Gol atması da olur bence. Deyip geçeyim. Yani amatörlerde de olabildiğince en iyi kadroyu kurmaya çalıştım. Bunları çok fazla değinmeyeceğim. Merak ediyorsanız bu şekilde durdurup bakabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Eğer beğenir ve kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala Sorare'ye kaydolmadıysanız aşağıdaki link üzerinden kaydolur ve ilk 5 açık arttırma kazanma sonrasında bir adet limited karta sahip olabilirsiniz ödül olarak. Yani umarım hepiniz için güzel bir Game Week geçer. Hoşça kalın, esen kalın, kendinize iyi bakın diyorum efendim. Bye bye.